Lan benim ismim neydi?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle yeni bir oyunda. Oyunumuzun adı Zigzag. Evet, ben bunu oynamıştım. Skorum. Keşke tabletimi format atmasaydım da. Ama durumu gayet kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Bunda rekorum üç yüz altmış. Tabii kimse inanmaz buna. Çünkü üç yüz, üç yüz altmış değil. üç yüz elli dokuz. Ben yuvarladım. Artistlik olsun diye. Her neyse. Evet, sakin sakin ilerliyoruz. Bu top çok kandırıcı. İlk önce yavaş yavaş gidiyor. Sonra bir hızlanıyor var ya. Oho. Ay. Ana yandık yala. Yandık yala. Neyse. Hop böyle fake atarız. Düşecekmiş gibi yaparız ama düşmeyiz. Kazara olmadı yani. Bilerek yaptım. Hayret, yanımdaki gülmedi. Hop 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 yapacakmış gibi ya. Benim amacım da ya. Neyse. Arkadaşlar bu sefer gerçekten düzgün oynayacağım. Bu arada like ve abone. Al işte. Şimdi ben ne yapayım? Ee,
Camdan aşağı atla.
camdan aşağı atlayamam. Camdan zıplayabilirim. Çünkü üst katta değiliz. Ah. Evet tamam, camdan zıplarım ben. Camdan zıplasam olur mu?
Korumalıktan nasıl geçeceğim?
Ben geçerim. Slenderman'im ben.
Aa, <laughs> o koca götünü sığacak mı?
<laughs> Sus lan. <laughs> Bütün YouTube alemine rezil etme beni. Daha yeni YouTuber oldum zaten. YouTuber da denemez ona. Yani bana YouTuber diyene ben gülerim. Daha dün açtım kanalı ya. İnanabiliyor musunuz? Tabii ben şu güne kadar bugün diyorum. Yani bugüne göre düne bugün diyorum. Çünkü size göre başka bir zaman dilimi olacak. Şimdi değil. Hı. Evet arkadaş. Ben yemek yiyeyim.
Al ye. Yine.
Devam ediyoruz.
Uğurcan.
Aa, devam ediyoruz. Bir sessizlik çökertelim.
Dersiz neydi? Yaptınız mı?
Yaptık dersimizi.
Uğur sen niye yapmıyorsun?
O da yaptı okulda yarısını da işte.
Yalan söyleme. Yapmam.
Şaka şaka. Sadece öyle birazcık, çok azıcık defterin yüzüne bak. Bir dakika, sana mı bakayım, zigzag'a mı bakayım? İleri bak. İleri bas. Arkadaşlar ya. Oğlum buraya buraya. Şimdi Mobizen indir kanka. He ben bu arada videoları Mobizen'den indiriyorum. Yanında da gördüğünüz gibi şu işaret var ya. Mobizen'in M'si. İnternetten Mobizen Samsung indir. Seninkisi Samsung çünkü. Play Store'a git. Play Store'da Mobizen Samsung indir.
Ah. Üf, gaz neyse arkadaşlar, şu an midemde çok kötü bir ağrı var. Anlatamam size. Tabi bol bol acemi de
Sizin için tuvalete gitmeye eriniyor.
sus lan. <laughs> Misafirlikte olunca tabi biraz utanıyorsunuz.
Benim de kanalım vardı. Büyük abdestim gelince bile tutuyordum.
Ya
Video çekerken.
ama şimdi bunlar de denir mi ya? Montaj montajlayamam da zaten. Bunu montajlayamam. Hadi bilgisayarda olsa neyse. Bunlar nasıl montajlandığını ben bilmiyorum. Sadece video çekip atmasını biliyorum. Ay sen sanki çok şey biliyorsun ya.
Biliyorum tabii lan, senden daha iyi YouTuber'ım ben.
He. Ha şifre, şifresini şifresini unutmuş, ne video atabiliyor ne bir şey açabiliyor.
Hıyar üç yıldır aynı iş, aynı YouTube kanalını kullanıyorum.
He he yok ya.
Tabii lan.
Ha şimdi ben açıyorum sana şeyi. Bir, bir elim senin tabletinde.
Ama ben ta ama ben tabletten yap ben hiç tabletten denemedim ki.
Neyi?
YouTube kanalı açmayı.
Ya bu top ne kadar yavaş ya. Ki ben ona rağmen yanıyorum. Hızlı toplar ne güzel oluyor. Çaçut çaçut hemen döndürüyordum. Onlar da hemen gidiyordu.
Sen dershaneye mi gidiyorsun?
Ha yo, ben dershaneye gitmiyorum ki.
Hafta sonu nereye gidiyorsun?
Hafta sonu İngilizce kursuna gidiyorum ben.
Nereye? Özel mi?
Bahçelievler'de.
Servisle mi gidip geliyor?
Yo, dolmuşla gidiyorum. Otobüsle falan gidiyorum.
Nasıl gidiyor?
Şirinevler'e gidiyorum. Şirinevler'den Bakırköy'e, Bakırköy'den yürüyerek gidiyorum annemle.
Kiminle gidiyor? Baban?
Ee, bir dakika.
Baban yok mu?
Babam da var.
Ayrı mısın annen?
He yo, ayrı değiller.
Lan şaka yapma, doğru söyle lan.
Harbiden ayrı değiller.
Ha. Olabilir insanı da. Ayrı değil. Anlaşılmaz. Ha, siz, siz
Yanında kalıyor. Evet arkadaşlar.
baban mı?
Evet.
Babanın elinde kalıyor.
Evet.
E, siz gitmiyor musunuz yani?
Gidiyoruz ara sıra.
Ara sıra hafta sonu.
Aha.
Ha.
Evet arkadaşlar, bir durdurmak zorunda kaldım. Tekrar devam ediyoruz. Arkadaşlar son bir kere, yani bu son olacak. Bunda biraz ilerleyelim. Ee, video neredeyse altı dakika olacak.
Öbür videoları da izlemeyi unutmayın.
Evet, öbür videoları da izleyip Minecraft like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı sakın unutmayın.
Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın.
Bak sağ köşede veya videonun altında abone olun butonu var. Boşu boşuna mı var onlar? Veya videonun alt, videonun altında like ve dislike, aman on, şey, onlara fazla takılmayın.
Neydi? Neydi?
Like falan atın. Ne neydi?
Hani sansür bir şey diyordun ya.
He, Mobizen Samsung. Daha önce demiştim herhalde.
Tuval tostları size. Tostlar soğudu ya.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Uğur. Ekmek almaya gittik.
<laughs> Neden bağımsızlık buna denir işte. Şanssızlık. Anne arkadaşım Anne, hı hı.
Ninja form bu mu?
Anne arkadaşım gelmeden önce neden ekmek aldırmadın? <laughs> Öyle diyorum ben annem. Anne arkadaşım geldi, neden ekmek aldırıyorum? Ama da alıyorum tabii mecburen. <laughs>
Sıkıyorsan mı? <laughs>
E sıkıyorsam evet. O Osmanlı terliği. Osmanlı'dan beri terlik var, annelerin terliği.
Evet.
Hop yanıyorduk az daha.
Çaktın mı iyi çakıyor.
U <laughs> Uğurcan sana hiç geldi mi terlik?
<laughs> Ya arada.
Bana hiç gelmedi çünkü ben e, biraz
Arada benim çocuğun sırtında annesi dört tane okula koymuş. Kim lan bu?
bilmiyorum.
Bir düşünsene bize film geliyor.
Dırırı. Ne bileyim oğlum ben. Hey ağzıma takılmış dırırı aman diyeceğim yere dırırı diyorum. Tabii ki de çok hızlı konuştuğum için kimse bir şey anlamadı değil mi? Oy. Kimse bir şey anlamaz tabii ki de. Tabii kimse bir şey anlamaz. Çok hızlı konuşursam ben hiçbir şey anlamıyorum. Kendi dediğimi de anlamıyorum. Bak şimdi kimse e, yavaş yavaş söyleyeyim mi? Kendi dediğimi bile hızlı konuşunca anlamıyorum. Abi yanmadım ya. Gerçi yandım da yandığımı unuttum herhalde. Ne konuşurken oyun oynayınca insan ne yaptığını unutuyor ya. Ben diyordum yanında diamond var. Sen görmüyorsun.
Uğurcan Oyunda kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar yüz yirmi küsürdü rekorum. yüz yetmiş beş yaptım. Like atmayı, evet binlerce kez dedim bu videoda bunu. Gene diyeceğim. Like atmayı, abone olmayı ve aşağıdan e, yorum atmayı unutmayın. Buradan Tokyo <laughs> adam olmayın.
Adam olun. <laughs>
Tabii ki de sizin isteğinizle buradan Tokyo'ya da selam olsun.
Kime?